Kaşifin Günlüğü kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yapmayı planladığım, yapmayı istediğim bu tanışma videosuyla sizlerle birlikteyim. Hepiniz hoş geldiniz. Eskiler zaten biliyor. Yeniler evet hoş geldiler. Bundan sonra kanalın içeriğiyle ilgili çok daha farklı işler yapacağız. Çok daha farklı içerikler üreteceğiz. Birlikte gezeceğiz, birlikte eğleneceğiz. Örneğin yarın hep beraber benim de daha yeni öğrendiğim, önceden defalarca önünden geçmeme rağmen çok da bilmediğim, hatta hiç bilmediğim, çok önemli, çok ince ama İstanbul'da yaşayan herkesin bilmesi gereken, İstanbul'da yaşayanların önünden geçerken bir şöyle gözünün ucuyla dönüp bakması gereken bir mekana götüreceğim sizleri. Umarım beğenirsiniz. Bu ilk video, yarın sabah bu videonun devamı olacak. Şimdi dostlarım içeride şarkılar söylüyorlar. Biraz onlara katılacağım. Biraz dinleneceğim, bir çay içeceğim. Yarın sabah da sizlere bahsettiğim mekanı sizlere gezdireceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bahsettiğimiz yerdeyiz. Hemen sağ üst omuzumun üzerinden gördüğünüz sütunla ilgili. Yani ben yeni öğrendim açıkça söyleyeyim. Belki sizler daha önceden biliyordunuz. Ama ben yeni öğrendim. Zaten kanalın açıklamalarında da var. Ben dikkatimi çeken, kendi ilgi alanlarımla ilgili sizlere videolar çekmeye çalışacağım. Öğrenmek istediğim, araştırmak istediğim yerlere gidiyorum. Buralara giderken de sizleri de götürmek istiyorum bundan sonra. Dediğim gibi o köşe gerçekten çok dar bir köşe. Oradan bir görüntü almam çok zor. O yüzden şimdilik bu şekilde idare edin. Araçlardan ve insan geçişlerinden ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama detaylarını çekeceğim ve konuyla ilgili bahsedeceklerim var. Çok ilginç bir taş. Çok yakın zamanda öğrendim. Hemen atlayıp geldim ve sizlerle paylaşmak istedim. Hadi şunun bir hikayesine bakalım. Kanuni Sultan Süleyman genç yaşta ölen oğlu Şehzade Mehmet için bir cami yaptırmak ister. Ve bu camiyi İstanbul'un tam ortasına yapmayı arzular. Hemen o dönemin mimarbaşı olan Mimar Sinan'ı huzuruna çağırır ve İstanbul'un ortasını hesaplamasını ister. Tabi hemen belirteyim, o yıllarda İstanbul sadece sur içinden oluştuğu için şehrin ölçülebilir fiziki bir gövdesi bulunmakta. Bir takım detaylı hesaplamalardan sonra sur içinin geometrik ağırlık noktasını hesap eden mimarbaşı Sinan,
Yöntem olarak hemen hepimizin daha lisedeyken bize öğrettikleri karmaşık levhalı alanların G noktasının bulunması prensibinden yola çıkarak hesapladığı tahmin edilmekte. İstanbul'un tam orta noktası olan bu noktaya yekpare, yeşil, granit, silindirik bir sütun dikilir. Sütunun olduğu nokta inşa edilecek cami avlusunun güney kısmına tam oturacak şekilde ayarlanır. Daha doğrusu caminin avlusu bu merkezle kesişecek şekilde tasarlanır. Ardından cami inşa edilerek bin beş yüz kırk sekizde tamamlanır. bir metre yirmi sekiz santim yüksekliğinde ve otuz sekiz santimetre çapında olan bu yeşil granit sütunun önemli bir kısmı yol yükseltme çalışmaları neticesinde toprağın altında gömülü kalmıştır. İlk yapıldığı dönemlerde özel bir mil sistemiyle yapılan bu sütun elle çevrildiğinde kendi ekseni etrafına dönebilme özelliğine sahipken bugün maalesef bu özelliğini yitirmiş durumdadır. Özellikle bin sekiz yüzlerin sonlarındaki siyah beyaz kartpostallarda bu köşe ve granit sütunun tamamı açık bir şekilde görülebilmektedir. Hatta kimi rivayetler bin dokuz yüz altmışlı yıllarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi binasının buraya dikilmesinde bu sütunun da etkisi olduğunu söylerler. Hemen belirtelim, bu sütunla Büyükşehir Belediyesi binası arası yaklaşık iki yüz metredir. Büyükşehir Belediyesi binasından bahsetmişken bu sütunun çekimlerini tamamladıktan sonra dönüşte binanın önünden geçerken beni çok etkileyen bir manzarayla karşılaştım. on beş Temmuz gecesi darbeci askerlere vücutlarını siper ederek karşı çıkan kahramanlarımız belki o gecenin hayatlarındaki son gece olduğunun farkındalardı. Büyükşehir Belediyesi binasının önündeki havuzlarda abdest aldılar.
Evet, o geceye ait güvenlik kamerası görüntülerini de koymuşlar arkadaşlar. Kitabe gibi bir anıt yapmışlar yanlarına. Hemen yanlarda da vatandaşlarımızı görüyoruz. Gayet güzel, etkileyici olmuş.
Çok detaylı ve beni çok etkileyen bir sahne olduğu için sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Velhasıl kelam, bir gün Şehzadebaşı'na yolunuz düşerse hem Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki bu manzarayı hem de yeşil sütunu görmeden geçmeyin.
Bitmeyen tanışma videosu yaptım arkadaşlar ve yine aynı mekanda sizlerle dün gece selamlaştığımız mekanda şimdi gelip günün yorgunluğunu atıyorum, emin olun. Şöyle göstereyim ufaktan Tuncay kardeşimin bir çay ikramıyla beraber. Çok sıcaktı. Çok sıcaktı arkadaşlar. Hani birkaç aksilik de yaşadım. Yanlış yerde indim bindim falan. Oraları pek yansıtmadım ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkamdaki mekan bir kardeşimin. Burayı ayrıca tanıtacağım size bir gün. Sahibiyle beraber. Şu kameranın yan tarafına bakmakla ilgili olan sıkıntılarımı falan bunları yavaş yavaş çözeceğimi düşünüyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ben de şimdi birazcık çayımı içeceğim. Arkadaşlarımla biraz hasbihal edip sohbet edeceğiz. Yarın yeni bir güne başlayacağız. Umarım her şey hayatta istediğiniz gibi olur. Ne iş yaparsanız yapın, ne yapıyorsanız yapın, severek yapın, sevdiklerinizle yapın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi geceler.
Aman arıyorum bir çift selamına güveniyorum. Gel olur yanıma, ağlarımı söyleyeyim. Derdimden anlamam, ben o yâri neyleyim?